İkinci Dünya Savaşı konularında Almanya işleniyorsa Hermann Göring ismini muhakkak duyarsınız. Alman askeri tarihinde ismi hem Birinci Dünya Savaşı hem de İkinci Dünya Savaşı'nda yer almış olan Hermann Göring'i kanalımızda incelediğimiz özellikle Luftwaffe ile ilgili videolarda çokça duydunuz. Genellikle eleştirdiğimiz Hermann Göring'i inceleyen tarihçiler de Hermann Göring'in hayatını ikiye ayırıyorlar. İlk bölümde gerçekten Almanya'ya yararlar sağlayan, ikinci bölümde ise kendi egoları yüzünden Almanya'ya zarar veren bir Hermann Göring. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın en popüler figürlerinden biri olan, günümüzde o dönemin en çok tartışılan kişilerinden biri olmaya devam eden Hermann Göring'in hayatını incelemeye çalışacağız. Bu incelememiz detaylı bir biyografi şeklinde olacağından Göring'in hayatını İkinci Dünya Savaşı öncesi ve savaş sırasındaki gelişmeler ile iki bölüm olarak inceleyeceğiz. Bu ilk bölümde çocukluğundan İkinci Dünya Savaşı'na kadar yaşanan gelişmeleri incelemeye başlayalım. Hermann Göring Bavyera'da doğdu ve babası diplomatik müfreze subayıydı. Babası Haiti'de görevdeyken Hermann'a hamile kalan annesi çocuğunu Almanya'da doğurmak için Almanya'ya dönmüştü. Hermann doğduktan altı hafta sonra ise annesi Haiti'ye geri döndü ve Hermann'a aile dostları bakmaya başladı. üç yıl ailesinden ayrı kalan Hermann babasının emekli olması ile ailesine kavuşabilmişti. Babasının Afrika'da tanıştığı Yahudi asıllı Hermann Epstein, Hermann Göring'in ailesine oturduğu kalede bir ev vermişti. Hermann Epstein daha sonra ise Hermann Göring'in annesiyle metres hayatı yaşamaya başladı. Epstein özellikle Hermann Göring'e pahalı hediyeler alıyordu ve Hermann Göring'i çokça şımartıyordu. Hermann Göring çocukluğunda ne istediyse sahip olduğu bir çocukluk yaşamıştı ve bu hayata sahip olmasındaki en önemli kişi de Yahudi asıllı vaftiz babasıydı. Hermann Epstein Hristiyanlık inancını benimseyen, ilerideki ırk yasalarına göre yarım Yahudi olarak kabul edilecek bir sınıftandı. Şimdiden Yahudi bir kişinin elinde büyüyen birisi nasıl Yahudi düşmanı oldu diye soranlar olabilir. Bu konunun cevabını videonun ilerleyen bölümlerinde rahatça anlayabileceksiniz. Hermann Göring arkadaşlarıyla oyun oynayacak çağa geldiğinde devamlı olarak askercilik oynamayı isteyen ve bu oyunlarda hep galip gelen tarafta olan bir karakter sergiliyordu. Ayrıca okulla arası hiç iyi değildi ve derslerine çalışmayan tembel bir öğrenciydi. on iki yaşına geldiğinde ise askeri okula gönderilen Hermann Göring tembel bir öğrenciyken birden askeri okulda sınıfın birincisi oldu. on dokuz yaşında mezun olan Göring, Prens Wilhelm Piyade Alayı'nda subay olarak göreve başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ön cephe için gönüllü olan Göring, savaş devam ederken hastalandı ve askeri hastanede tedavi görmeye başladı. Hastanedeyken ziyarete gelen yakın bir arkadaşı uçuş müfrezesinde görevliydi ve Hermann Göring'e uçakları anlattığında Göring hastaneden çıkar çıkmaz uçuş müfrezesine başvuruda bulundu. Uçuş eğitimlerini başarıyla tamamladıktan sonra çok iyi bir pilot olduğu gözlenen Göring'e bin dokuz yüz on yedi yılında müfreze komutanlığı verilmişti. bin dokuz yüz on sekiz yılında ise savaşta yirmi uçağı düşürmüş ve Pour le Mérite ya da Blue Max olarak bilinen Almanya'nın en yüksek madalyalarından biri verilmişti. Alman askeri tarihinin en iyi pilotu olarak görülen Kızıl Baron lakaplı Manfred von Richthofen'ın ölmesi üzerine Göring Almanya'nın en büyük uçuş filosunun başına getirildi ve sadece yirmi beş yaşındaydı. O dönemde bütün Almanya'ya kartpostalları dağıtılıyordu ve artık çok ünlü biri olmuştu. Fakat Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda yenilgiyi kabul etti ve Göring'in filosu da dağıtıldı. Göring Almanya'da kahraman olarak karşılanmayı beklerken hava kuvvetleri tamamen dağıtılmıştı. Almanya'da iş bile bulamayan Göring, Danimarka'ya deneme pilotu olarak gitmeye karar verdi. Ardından gösteri uçuşlarında yer alarak İskandinavya ülkelerinde gezinip durmuştu. Göring bu dönemde aşırı derecede mutsuz, lüks yaşadığı hayatından çok uzak bir hayat sürmüştü. Göring'in hayatındaki dönüm noktalarından biri ise bin dokuz yüz yirmi yılında İsveçli Kont Erik Rosen'ın bir uçuş için Hermann Göring'i tutmasıyla başladı. kırk beş dakikalık bir uçuş yapacakken kötü hava şartları yüzünden üç saat süren uçuş sonunda Göring buz tutmuş bir göle inmeyi başarmış ve Kont Rosen Göring'i şatosuna davet etmişti. Göring burada Kont Rosen'ın baldızı olan Karen von Koskull ile karşılaşır ve ikili birbirini görür görmez birbirlerine aşık olurlar. Karen evlidir ve küçük bir oğlu vardır. Fakat Hermann Göring Karen'in başını döndürmüştür. Karen kocasından boşanır ve soylu bir aileden gelmesine rağmen bütün haklarından vazgeçerek Hermann Göring ile evlenir ve ikili Almanya'ya yerleşir. Göring Almanya'da birçok eski asker gibi politikayla ilgilenmeye başladı ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında Münih'te düzenlenen bir politik toplantıda daha çok küçük bir parti olan Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi lideri Adolf Hitler'le tanışır. Hermann Göring Hitler'den çok etkilenmişti fakat o dönemde aslında Hitler'in Göring'e daha çok ihtiyacı vardı. Çünkü parti adını daha Almanya'ya duyuramamış, var olma çabası içinde bir partiydi. Hermann Göring ise Birinci Dünya Savaşı'nın kahraman pilotuydu ve parti için Göring taraftar kazanmak amacıyla bir reklam yüzü olacaktı. Ayrıca Hermann Göring'in bir artısı daha vardı. Çok konuşkan ve konuştuğu insanları çabuk etkileyebilen bir karakterdi. Göring'in eşi Karen de soylu bir aileden yetiştiği için üst sınıf kişilerle iyi ilişkiler içindeydi. O dönemde Hermann Göring'in partideki rolü tamamen zengin iş adamlarını etkilemek üzerineydi. Eşi Karen'in verdiği ev partileri o dönem dillere destan olmuştu. İşte Hermann Göring'in aşırı lüks düşkünlüğü o dönemlerde başlamıştı. Ama Göring partinin büyümesiyle önemli bir konum istiyordu ve Hitler Göring'i S A olarak bildiğimiz fırtına birliklerinin başına getirdi. bin dokuz yüz yirmi üç yılına gelindiğinde ise Almanya ekonomik olarak tamamen çökmeye başlamıştı ve parti yetkilileri yönetimi ele geçirmek için bunu bir fırsat olarak gördüler. Tarihte birhane darbesi olarak anılan olayda üç bin kadar S A üyesi ve partinin önde gelenleri Münih'teki hükümet bürolarını zorla ele geçirip yönetime el koyacaktı. Fakat yaşanan küçük çatışmalar sonunda olaylar sona erdi ve Hermann Göring kasığından yaralandı. Bu darbe girişimi sırasında Hermann Göring ön saflarda yer alan ve darbeyi organize eden en önemli kişilerden biriydi. Bu da ileriki dönemde Hitler tarafından unutulmayacak bir özveriydi. Darbe girişimi başarısız olduktan sonra Almanya'da parti tamamen yasaklandı ve Hitler tutuklandı. Göring ise arkadaşları tarafından Almanya dışına kaçırılmıştı ve savaş kahramanı iken birden Almanya'da aranan bir suçlu haline gelmişti. Hermann Göring'in aldığı yara o kadar acı veriyordu ki tek çaresi morfin kullanmaktı ve artık bağımlı hale gelmişti. Karısı ile birçok yolculuk yaptıktan sonra İsveç'e giden Göring, Karen'in hastalanması ile iyice çıkmaza girmişti. Morfin bağımlılığı yüzünden de akıl almaz tavırlar sergilemesi sonucu İsveç'te üç ay akıl hastanesine yatırılmıştı. Karen'in ısrarları ve yazdığı etkili mektuplar sonunda Hermann Göring bu bağımlılığından tam olarak kurtulmasa da durumu daha iyiydi. Ama Göring'in tedavi masrafları ikiliyi mali olarak bitirmişti. Özellikle Karen'in kişisel eşyalarının neredeyse hepsi satılmıştı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılına gelindiğinde Hitler ve partisinin yasakları çoktan kalkmış, hatta parti daha popüler bir hale gelmişti. Göring'in yapacak bir işi yoktu ve tek çıkar yol Almanya'ya gidip tekrar parti içinde yer almaktı. Almanya'ya döndüğünde ise Hitler memnuniyet içindeydi ve Göring eski görevine, yani partinin zengin iş adamları içinde reklamını yapmaya devam edecekti. Göring çifti tekrar özledikleri lükse kavuşmuşlardı. Aslında bu dönem Göring'in değil tamamen eşi Karen'in başarısıydı ve Hitler Karen'i çok çok seviyor, sık sık Karen ile sohbet etmek için Göring'in evine geliyordu. Bu ilgiden Karen de Hermann Göring de çok memnundu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı seçimlerinde ise Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi'nden parlamentoya on iki kişi seçilmişti ve bunlardan biri Hermann Göring'ti. Ve Göring Hitler'in sağ kolu haline gelmişti ve servetine servet katıyordu. Fakat eşi Karen o dalgalı dönemde çok hastalanmıştı. İsveç'te tedavisine devam edilen Karen bin dokuz yüz otuz bir yılında öldü ve Göring Karen'in yanında değil Almanya'daydı. Ama Almanya'ya gitmesini Karen istemişti. bin dokuz yüz otuz iki yılında Almanya'da yapılan seçimlerde ise parti on üç milyon oy almıştı ve Göring parlamento başkanı oldu. Göring'in buraya kadarki kariyerine baktığımızda bir yükselen, bir düşen, tekrar yükselen dalgalanmalar içinde bir hayat görüyoruz. Ama o dönemlerdeki yükselişlerde en büyük başarı Eşi Karen'e aitti ve Karen artık ölmüştü. Hitler bu seçimde iyi bir oy almasına rağmen Hindenburg tarafından şansölye olarak atanmıyordu. Hindenburg'a en büyük baskı yapanların başında ise Hermann Göring gelmekteydi. Hitler sonunda şansölye yani başbakan seçildi ve Göring Almanya'nın en köklü bölgelerinden biri olan Prusya'nın İçişleri Bakanı oldu. Yani Prusya'yı Göring yönetecekti. Ayrıca Alman polis gücü de Göring'e bağlanmıştı ve Göring kendisine sadık S A milislerini polis teşkilatına yerleştirmeye başlamıştı. İşte bu dönemde parti iyice yükseliyordu ama Hitler'e yakın olan kişiler de çoğalmaya başlamıştı. Hitler'e yakın olmak ve güç kazanmak için yönetim kadrosundaki entrikalar da bu dönemde başlamıştı. Göring o zamanlar Hitler'in göz bebeğiydi ama en önemli sıkıntısı Berlin'den uzak olmaktı. Berlin'de olayların içinde olmayacağından popülaritesini kaybedebilirdi. Bu durumun da büyük bir etkisiyle Hitler'le görüştü ve parti içinde tam bir kontrol mekanizması sağlanması için Alman Gizli Devlet Polisi Gestapo'nun kurulmasına ön ayak oldu. Ayrıca Gestapo da Göring'e bağlanmıştı. Başlarda Prusya'da faaliyet gösteren Gestapo ilerleyen zamanda tüm Almanya'da faaliyet göstermeye başlamıştı. Bu kurum da Göring'in elini çok kuvvetlendiriyordu. Çünkü Göring Berlin'de olmasa da artık bütün liderleri takip edebiliyordu. Hatta hararetli tartışmalarda söyledikleri sözleri yüzlerine vurarak herkesi şaşırtıyordu. Bunu sağlayan da Gestapo'nun telefon ağını dinlemesiyle ve Göring'e bütün liderler hakkında rapor vermesiyle mümkün oluyordu. Ayrıca parti karşıtı kişilerin tutulacağı Almanya'daki ilk toplama kampı olan Dachau'da Hermann Göring'in fikriydi. S A'nın gitgide güçlenerek bir tehlike oluşturmaya başlaması Hitler kadar Hermann Göring'i de rahatsız etmekteydi. Özellikle S A'nın lideri Ernst Röhm parti için büyük bir tehlike olmaya başlıyordu. Liderler arasındaki popülerlik yarışında öne geçmek isteyen Hermann Göring, S A'yı bitirerek önemli bir rakibini saf dışı bırakmak istemişti ve Hitler'i devamlı olarak Ernst Röhm hakkında dolduruyordu. En büyük kozu ise Ernst Röhm'ün eşcinsel olmasıydı. Ayrıca bu grubun şiddet yanlısı olması büyük yatırımcıları tedirgin eden bir konuydu. Uzun Bıçaklar Gecesi olarak bilinen gecede Ernst Röhm tutuklandı ve sonrasında öldürüldü. Bu başarı sonrasında Hitler Hermann Göring'i Havacılık Bakanı olarak atadı. Almanya'nın hava kuvvetleri kurması yasaktı ve Göring bin dokuz yüz otuz dört yılında Alman sivil havacılık şirketi Lufthansa aracılığı ile Luftwaffe'yi gizlice kurdu ve gelişimini sağladı. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Hitler tüm dünyaya Almanya'nın hava kuvvetlerinin olduğunu açıklamıştı. Bir yıl gibi bir sürede Göring'in Luftwaffe'yi donatması Hitler'i çok etkilemişti ve Göring'e bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasındaki ekonomi programını hazırlama yetkisini verdi. Göring para ile iyice haşır neşir olmaya başlayınca lükse olan düşkünlüğü de sınır tanımaz hale gelmişti.
Gösterişli üniformalar, değerli mücevherler içinde propaganda filmlerinde hep ön sıralarda olan Hermann Göring'i Alman halkı da çok seviyordu ve Alman yönetimi içindeki en popüler kişilerden biriydi. Birinci Dünya Savaşı'ndaki şöhretin kat kat fazlasını bu dönemde yakalamıştı ama büyük bir kilo problemi yaşamaya başlamıştı. Karen'in ölmesiyle büyük partilerin ev sahipliğini Magda Goebbels üstlenmişti ve Göring'in başka bir rakibi olan Joseph Goebbels bundan güç kazanıyordu. Hermann Göring de ünlü bir sahne sanatçısı olan Emmy Sonneborn'a ilgi duymaya başlamış ve bu ilişki halkın arasında ilgiyle takip edilmeye başlanmıştı. Bunun üzerine Hitler'in ısrarı ile etik açıdan doğru olması için de evlenmek zorunda kalmıştı. Böylece Göring büyük partilere yine ev sahipliği yapabilecekti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Kasım ayında tarihe Kristal Gece olarak geçmiş olan olayda Yahudi düşmanlığının Almanya'da gitgide artmasıyla Yahudi işyerlerine ve sinagoglara saldırılar düzenlendi. Hermann Göring ise bu olayı destekleyen bütün liderlere ateş püskürmüştü. Videomuzun başında belirttiğimiz üzere Hermann Göring'i yetiştiren vaftiz babası Yahudi asıllıydı ve Göring o dönemde diğer liderler gibi Yahudilerden nefret eden biri değildi. Hatta Yahudiler ile hiçbir sorunu yoktu ve şiddeti desteklemiyordu. Bunun yerine mafyavari hareketler bir kenara bırakılarak yasalar ile bunun sağlanmasından yanaydı. Çünkü şiddet ile Yahudilerin alt edilmesinden başka liderler ön plana çıkıyor, Göring ise güç kazanamıyordu. Bunu akıllıca hallederse Hitler'in gözüne daha çok girebilirdi. Yaptığı çalışma ile Almanya'daki Yahudilerin mallarına el koyulacak ve bu insanlar Almanya'dan gönderilecekti. Avrupa'da savaş başlayana kadar üç yüz bin Yahudi Almanya'dan gönderilmişti. Fakat savaş başlayınca Almanya'nın öncelikleri değişmişti ve göç meselesi rafa kaldırılmıştı. İşte o dönemde toplama kamplarının genişletilmesi için adımlar atılmaya başlandı. Göring Yahudiler ile bir sorunu yokken genel olarak oluşan nefret Göring'i de etkiledi ve en fanatik Yahudi karşıtlarından biri olmaya başlamıştı. Toplama kamplarının kurulmasında da ilk çalışmaları yapanlardan biri Hermann Göring'ti. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Avrupa'da savaş kazanları iyice kaynamaya başlamışken Adolf Hitler Hermann Göring'i Führer varisi yani yardımcı Führer ilan etti. Hermann Göring artık Almanya'nın iki numaralı adamıydı ama açık açık belli etmese de savaş yanlısı değildi. Bu düşüncesinde haklıymış diyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü Göring'in savaş istememesinin nedeni politik değil, tamamen maddi nedenlerden dolayıydı. İsveç'te fakirlik içinde geçen dönemlerden birden Almanya'nın iki numaralı adamı olmuştu ve hayal edemeyeceği kadar lüks bir hayat yaşamaya başlamıştı. Bu büyünün bozulmasını kesinlikle istemiyordu. Ama bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz günü Almanya Polonya'ya saldırdı ve Avrupa'da ikinci Dünya Savaşı başlamış oldu. Bu bölüme kadar baktığımızda Hermann Göring'in Almanya için pozitif katkı sağladığını söyleyebiliriz. Fakat İkinci bölümde inceleyeceğimiz savaş sırasındaki yaşamında Göring hırsları nedeniyle Almanya'ya yarardan çok zarar vermişti. Bu ilk bölümümüzde İkinci Dünya Savaşı başlayana kadar olan dönemde Hermann Göring'in hayatını inceledik. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hermann Göring'in hayatında neler yaşandı ikinci bölümümüzde incelemeye devam edeceğiz. Bu tür tarihi konulara ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere, hoşça kalın.